Canlarım, hepinize merhabalar. Hud suresi yüz on ikinci ayet-i kerimede Allahü Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emrolunduğun gibi dosdoğru ol buyurmuşlardır ve beraberinde tövbe edenlere de bu emir gelmiş ve nihayetinde de aşırıya gitmememiz konusunda uyarılmışız. Yine dosdoğru olmakla ilgili bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a inandım de sonra dosdoğru ol buyurmuşlardır. Ve Kur'an-ı Kerim'de de Allahü Teala Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru yaşayanlara melekler gelerek korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin buyurmuşlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Hud suresi ihtiyarlatmıştır canlar. Emrolunmak, farz olunmak hakikatleri üzerine daha önce videolar yapmıştık. Efendimiz'e hitap Hud suresi yüz on ikide emr olunduğun gibi dosdoğru oldur. Biliyorsunuz tevhid kelimesi la ilahe illallah'tır ve devamı Muhammeden Resulullah'tır. Yani Resul Allah'ın Resulüdür. Ancak İslam'ın şartı şehadeti okumak ve yaşamaktır. Oradaysa eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu şeklinde geçmektedir. Yani Hu'nun Resulü olma hakikati açılmaktadır. Birim ben zannıyla, yani aslında Muhammed algısıyla alemde bir beşer algısıyla yaşarken her yüz onun hükmüyle karşılaştığında ve bu hakikat tokat gibi yüzüne çarptığında neyi fark eder? Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğunu fark eder. Yani arşın altındaki Allah boyutu içinde varlığı erir ve o cüz'i ben zannı tamamıyla yok olur ve mutlak bene uyanır. Yani külli aklın karşısındaki külli nefs hissedişiyle beraber mutlak ben hissedişiyle bir olur. Ve bütün aleme ben nazarıyla bakmaya başlar. Ancak bu son nokta değildir. Miraç hadisesinde Efendimiz Muhammed'den Ahmet'e, yani kendi hakikatine doğru yol bulmuştur ve Cebrail'i geride bırakmıştır. O mananın, o melekenin geride bırakılmasıyla beraber mutlak ben hissedişi dahi düşmüştür. Ve sonrasında benliksiz biliş olarak tanımlanan ve İsa Aleyhisselam'ın göklerin melekutuna ancak bir saf bebek saflığında girebileceğimizi müjdelediği o hadisi şerifin manası açılmıştır. Yani Muhammedken bir mim düşmüş, Ahmet hakikati açığa çıkmıştır. Ancak hakiki şehadetin ikinci kısmındaki abduhu manası Ahmet'teki o son mimin de düşmesiyle aslında ehad manasının açılmasıyla birimde fark edilir. Ki bu durumda Rasullük Hu'nun Rasullüğüne evrilir canlar. Birçok videoda alemde yani dualite alanında aslında Muhammed'den gayrısı yok dedik. Ve Ahmet Muhammed olarak göründü dedik. Ahmet de bir mim atınca fark etti ki tek olandan gayrısı yok. Bu durumda da onun Rasullüğü Hu'nun Rasullüğü oldu vesselam. Zaten az önce ifade buyurduğumuz Kur'an-ı Kerim ayetinde de Allah-u Teala Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru yaşayanlara melekler gelerek korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin buyurmuşlardır. Rabbimiz Allah, Rabbimiz Allah, evet Rabbimiz Allah. Öz Rabbi boyutunun farkındalığıyla, o tümel bilinç ve tümel ruh hakikatinin farkındalığıyla uyanan bir birim, arşın altındaki dualite alanının bir şekilde halk edeni olduğuna uyanır. Yani hak iken halk olarak göründüğüne belki de. Ve Rabbinin Allah olduğunu fark eder. Yani yer ve gök manasının bitişik olduğunu, bir şekilde bulutun gökyüzünden ayrı olmadığını ve bir olduğunu fark eder. Tabii ki emr hakikati de bu mananın bir şekilde idrakinden sonra birimde açılır ve o istese de istemese de artık gözüne çekilen bu sürmeyle emr olunduğu gibi dosdoğru olur ki Miraç sonrası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o manayı, o hali bir daha üzerinden çıkaramamıştır canlar. Hepinizi çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.